Hey, merhaba. Türkiye'nin en seksi yeni kanalı artık açıldı ve bundan sonra bütün içerikler orada olacak. Tıpkı bu videonun uzun halinin orada olduğu gibi.
Evet beyler, hadi hepinizi bekliyoruz. Link açıklamada.
Dünyadaki tek Omegle Kim Milyoner Olmak İster'i başlıyor.
Size bilgi yarışması yapayım mı?
Yap abi.
Yap abi, gönder.
Kanka ikiniz de cevap verebilirsiniz.
Genel kültür mü?
Abi YouTube'a mı atacaksın bizi, ünlü mü?
Matematik
Yok, öyle bir şey yok. Kanka belki bir tane telefon jokerim var. Bir tane yarı yarıya jokerim var. Ama hazır mısın?
Tamam, telefonu bırakıyorum. Telefonu bırak. Genel kültür mü?
Kanka bilmiyorum valla. ChatGPT hazırladı.
Tamam son.
<laughs> Divanı Hümayun'da görev yapmayan biri hangisidir? Bu ne amına?
Elbet yakalayamam beyefendi. Hanımefendiye böyle atarsın, bana da böyle atarsın.
Sana bilgi yarışması yapayım mı?
Yap.
Adın ne?
Elif Nur.
Benim ismim ne sence?
Çok güzel.
He? Eşref mi? He, Eşref de derler ama.
Amına koyayım valla.
Ama paylaşacak mısın?
Yok. 5000 liralık sorun geliyor, tamam mı? Bilirsen IBAN'ını atarım. Ama bilemezsen... Ve yarışmadan çekilmek istiyorum dersen insan alırım. Kabul mü? Vermeyen oç. Hangisi sadece ayakta yenmesiyle meşhur bir Türk yemeğidir? A. Mantı, B. Pilav, C. Kokoreç, D. Yaprak sarma.
Yaprak sarma.
Bilemedim.
Ne alaka ya?
Nasıl ne alaka ya? Kokoreç ayakta, sen yaprak sarmayı ayakta mı?
Ben daha soru sor.
O zaman sana değişik bir soru soracağım. Sen çünkü biraz burçlarla ilgileniyorsun.
Ya A ya D.
O zaman şey yapalım. Telefon jokerini kullanmak istersin herhalde. Alo, merhabalar Efe Bey.
Adam gibi konuşacaksın, benim hakkımda bir daha yorum Merhaba.
Sesiniz gelmiyor. Ha, şimdi yengem bir soru soracak, onu dinliyorsun.
Ananın amı, bu söylenir mi ulan?
Mars ya da Neptün, Mars ya da Neptün, ikisinden biri.
Kapattım, bitti, süre bitti.
Torunumun tahsili.
Süremiz doldu. Kendine iyi bak.
Mars veya Neptün dedi Efe Bey.
Yanlış.
Yanlış mı? Onu ben söyleyeceğim.
Hiç güvenemedi. O çocuk bizi nasıl dinledi peki?
Ben istersem dinler. Bir tane seçeceğim. Apollo mu Neptün de
Bir şey var ya. A.
D kaplumbağa. Son kararım.
A güneş mi dedin?
Evet.
Bilgi yarışması yapıyoruz. Katılmak ister misin?
Abi yayında mıyım? Heyecanlanırım yayındaysa.
Estağfurullah. Yayında falan değilsin kanka. Hazır mısın?
Bir bakalım, deneyelim kendimize.
Haydi bakalım. Öncelikle nerede katılıyorsun?
Abi ilk sorudan-
İstanbul'dasın. Neredesin? Silivri mi yoksa?
Yok, Sultanbeyli.
Ha, az önce bir kız Silivri'deymiş. Geçtim orospu. Hangisi sadece ayakta yenmesiyle meşhur bir Türk yemeğidir? A. Mantı, B. Pilav, C. Kokoreç, D. Yaprak sarma.
C kokoreç.
Doğru bildin. Jokerlerim var.
Tamam.
Telefon lan ne olduğunu söyle. Aşağıdakilerden hangisi bir oyun türü değil, müzik türüdür? A. RPG, B. Funk, C. FPS, D. Platform.
Funk kanka, B. B.
Doğru bildin.
Kanka bu yarışmada sigara var mı?
Kanka aman diye. Çoluk çocuk izliyor, RTÜK siker bela. Türkiye'de kullanılan IBAN numarası.
Joker hakkı.
Benim lafımı bir daha kesme sakın, aman diye.
Sesini bu şekilde yükseltirsen bütün programı bırakırım. Benimle şahsi konuşmak zorunda kalırsın. Çünkü ben bir programcı değil, bir Ankaralıyım. Kızarım.
Türkiye'de kullanılan IBAN numarası toplam kaç karakterden oluşur? Bak sen şimdi kredi borçlarını hatırlayacaksın kanka, hadi. A16, B20, C24, D26.
Kanka yarı yarıya kullanabilir miyim?
Ama kullan. Ha ben söylüyorum, <laughs> kaç kaldı? Kalan şıklar A16 ve D26.
Ben 26 diyorum. Oğlum.
Sen vallahi var ya sikici Rubik küpü.
Siktir.
O çevirdikleri küp var ya, cık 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 cık.
Tamam okey yok şıkları alalım.
Ha. İsmini hangi milletten alır? A. Rus, B. Macar, C. Alman, D. İsveçli.
Kanka 2x hakkımı kullanıyorum. İki tane seçenek kullanacağım. B Macaristan diyorum.
Doğru bildin. Amına ya bu soru çok sıkıntı ama. Hangisi bir telefon markası değil, kahve türüdür? A. Latte, B. Oppo, C. iPhone, D. Xiaomi. Haydi bil bakalım. İster Joker kullan bence, bu bayağı sıkıntı. Hah buldum. Senin soruyu buldum. HD kısaltması neyin kısaltmasıdır? A.
Tamam.
High Definition, B. Hyperdata, C. Hard Display, D. Human Design. Design pardon. Design ne? Telefon Joker'im var.
Seni aramak istiyorum kanka.
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya. Allah'ın Kur'an'ım var.
Ben A diyorum ya.
Hyperdata. Ay sikeceğim amına koyayım ya.
Ben A diyorum.
Soru bitti. Bak burada adam seni bekliyor kanka.
Kanka ben gideyim bir daha geleyim.
Bak burada adam sor da söylesin diye seni bekliyor.
Oğlum öyle bir şey olduğunu söylesene kardeşim, bekletiyorsun abi.
Telefon jokerim var. Söyle.
Kardeşim ben de teşekkür ediyorum. Bir daha denk gelirsek.
İyi adamlardı.
Adam ilk başta bana abi dedi.
Ve bundan sonra bütün içerikler orada olacak. Tıpkı bu videonun uzun halinin orada olduğu gibi.